Arkadaşlar merhaba. Bugün size e, Tanzimat Edebiyatı'nda romanı ve dolayısıyla romantizm akımını anlatacağım. Romantizm akımı duyguları, bireyselliği, melankolik duyarlılığı yani hüzünlü duyarlılığı, doğaya yönelmeyi esas alan her türlü özgürlük, yerlilik ve milliliği savunan sanat akımıdır. Romantizm belli kaynaklarda ihtilal akımı olarak da bilinir. Ee, akıl ve sağduyuyu önemseyen klasisizme tepki olarak çıkmıştır. on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında doğmuştur. Yani e, buradan şu sonucu çıkarabiliriz. E, Fransız ihtilalinin ortaya çıktığı döneme denk geliyor. İlkelerini Victor Hugo, Cromwell adlı ön sözünde açıklıyor. Hernani adlı bir oyunu var. bin sekiz yüz yirmi yedide kaleme alıyor. bin sekiz yüz yirmi yedide kaleme almış olduğu bu eserin ön sözünde, Cromwell adlı ön sözünde romantizm nedir, ne anlama gelir, ne işe yarar, klasizme hangi açıdan tepki olarak ortaya çıkmıştır bunu anlatır. Tabi burada e, romantizm için şu ifadeler de yer alır. Deha yürektedir denir. Klasizmde akıl ön plana çıkarken burada dehanın insanın yüreğinde olduğu ortaya çıkılıyor, ortaya çıkıyor. Duygu, hayal ve e, coşkudan yararlanıyor. Akıl dışılık, düş gücü, kişisellik ön plana çıkıyor romantizmde. Devam edelim. Temel ilkelerine bakalım. Sanat sanat içindir anlayışı vardır. Duygular, din, tabiat ve milli tarih önemsenir. Ee, konular günlük hayattan ve milli tarihten alınır. İyi kötü çatışması vardır. Hayal gerçek karşıtlığından yararlanılır. Kişiler toplumun her kesiminden seçilebilir. Bu mesela klasisizme e, tepki olarak ortaya konulan unsurlardan biridir. Hem de sağlam e, unsurlardan biridir. Çünkü klasisizmde e, seçilen kişiler üst tabakadan, genellikle ahlaken yüksek e, insanlar tarafından canlandırılır. Kişiler tek yönlü işlenir. İyiler iyidir, kötüler kötüdür. İyinin kötü tarafı ya da kötünün iyi tarafından hiç bahsedilmez. Bu yönüyle de çok eleştirilmiştir. Sanatçılar eserlerinde kişiliklerini gizlemez. Bu teknik yönden kusurlu olduğunu gösterir. Düşünün, düşünün ki roman anlatıyorsunuz. Romanı e, karşı tarafa anlatıyorsunuz. Romanın ortasında e, fikir beyan ediyorsunuz.
Bu mesela romanın akışkanlığını bozan bir özellik. Aynı zamanda objektifliği de bozar. Devam edelim. Çevre ve doğa betimlemelerine önem verilir. Olağanüstülüklere, tesadüflere, mucizelere yer verilir. Bunlar önemlidir. Halkın konuştuğu dil kullanılır. Çünkü amaç e, halka hitap etmektir. Halka bir şeyler verebilmektir. Tiyatro mesela bu e, kanalların en önemlisidir. O dönemde televizyonun olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla insanlara mesajı tiyatrolar üstünden veya kitaplar üstünden, gazeteler üstünden vermeye çalışılıyor, ver, verilmeye çalışılıyor. Romantizmin temsilcilerine baktığımızda dünya edebiyatında Goethe'yi görüyoruz. Schiller, e, Childebrand, Pushkin. Pushkin e, Rus edebiyatında e, önemli temsilcilerden biridir. Hatta Rus edebiyatında benim bildiğim tek romantizm temsilcisidir. E, ondan sonra gelenler genelde realizme e, dahil olmuş kişilerdir. Evet, Çöte bir yanı söyledik. Alexander Dumas var. E, Victor Hugo bahsettik. Türk edebiyatında e, önemli temsilcilerine baktığımız zaman Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi, Abdülhamit Tarhan. Abdülhamit Tarhan'ı e, buraya yazma nedenim kendisinin romantizme dahil olması ama kendisinin bir romancı olmamasını bilmenizi istiyorum. Devam ediyorum. on dokuzuncu yüzyılda yazılan belli başlı romanlar. Genel hatlarıyla bakalım. Victor Hugo'nun Notre Dame'ın Kamburu, Stendhal'ın Kırmızı ve Siyahı, Balzac'ın Vadideki Zambak'ı. Ee, Rus edebiyatına baktığınızda ki genellikle realizmin temsilcileridir. Tolstoy'un Savaş ve Barış'ı, Dostoyevski'nin Suç ve Cezası, Turgenyev'in Babalar ve Oğulları, Gogol'un Ölü Canları. Aslında Rus edebiyatı için şöyle söylenir. Hepimiz Gogol'un e, cebinden çıktık tarzında bir ifade vardır. Birçoğunu etkilemiştir. Bizim edebiyatımızda da e, aslında Reşat Nuri Güntekin'in üstünde önemli bir etkisi vardır. Devam ediyoruz. Charles Dickens, İki Şehrin Hikayesi, Londra ve Paris'i anlatır. E, bunlara ek olarak şunu söyleyebilirim. E, rastlantılara oldukça fazla yer veriliyor romantizmde. Her sınıftan insanın olduğunu zaten belirtmiştik. E, romantizmde görülen insan tipinde şöyle bir şey var. Klasizmdeki gibi soyut değil, aksine çevresi ve fiziğiyle belli biridir. Ulusallıktan, yerlilikten zaten bahsettik. E, din duygusuna geniş yer verir romantizm. E, çağdaş edebiyattan örnek alınmış e, bazı eserler vardır. Günlük hayatta toplumsal sorunları işleyen.
Ee, başka buna üslup kapalıdır diyebilirim. Süslüdür. Günlük konuşma dilini kullanmayı benimsemişlerdir ama hani e, aynı zamanda da üsluplarında bir kapalılık vardır. Ee, başka düşünüyorum. Buna mukabil biz de e, roman romantizmde e, belirginlik kazanmış bir diğer isim de e, Recaizade Mahmut Ekrem'dir. Kendisi daha sonra realizme kaymıştır. İlk e, safı romantizmdedir. Bulunduğu yer daha sonra realizme doğru bir kayışı vardır. Bunlara mukabil söyleyebileceğim bir romanın tarihçisiyle şöyle küçük bir bahiste bulunmak istiyorum. Aslında bunu en başta söyleyecektim ama romana baktığımız zaman şu tanım önemlidir. Bu tanım üzerinden romanla ilgili somut net bir bilgi ortaya koymuş oluyorsunuz. Bakın, Türk Edebiyatı'nda romanın yerini Tanzimata kadar efsaneler, halk edebiyatımızdaki efsaneler, yine halk edebiyatımızdaki masallar, İslamiyet öncesi Türk edebiyatından ve İslami dönemdeki destanlar ve mesneviler, Leyla ile Mecnunlar, e, Aslı ile Keremler. Bunlar ve halk hikayeleri Tanzimata kadar romanın yerini tutmuşlar. Efsaneler, masallar, destanlar, mesneviler, halk hikayeleri Tanzimata kadar romanın yerini tutmuştur. Bunu bilmemiz gerekiyor. Ee, birinci dönem sınavda sormuştum, hatırlıyorsunuzdur. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslamiyet etkisinde gelişen Türk Edebiyatı ve Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı olarak üç sınıfa ayırmıştık edebiyat tarihini. Ee, burada romanı yerleştirecek olursak, romanın tarihsel gelişimini bu döneme yayacak olursak bunu destan döneminden başlatmamız gerekir. Destan dönemini biliyorsunuz ki sözlü dönemdir. Henüz yazılı dönem daha azdır o tarihlerde. Hatırlayın, Alper Tunga Destanı, Türeyiş Destanı, Göç Destanı, Şu Destanı, Ergenekon gibi. Daha çok sözlü gelenekte yaşıyor. Geçiş dönemi hatırlıyorsunuzdur, birinci dönemden Kutadgu Bilig'den bahsetmiştik. İlk siyasetnamemiz Divan Lügat-ı Türk. İlk sözlüğümüz Atebetül Hakaik'tan bahsetmiştik, Edip Ahmet Yükneki. Divan Hikmet, Ahmet Yesevi ilk mutasavvıfımızdır diye bahsetmiştik. Önemli bir eser Dede Korkut Hikayeleri. Bunun birinci dönem özelliklerinden sınav sorusu hazırlamıştım, hatırlıyorsunuz. Ee, aynı zamanda Dede Korkut Hikayeleri e, daha önce sınav sorusu olarak geldi. Üniversite sınavlarında, bilginiz olsun. Geçiş dönemi ikiye ayrılıyor.
Geçiş döneminde romanın gene tarihçesinden devam ediyorum. Halk hikayeleri, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarında cenknamelere denk gelirsiniz. Anlatmıştım zaten, daha önce derste de işlemiştik. Önemlidir romanın yerini tutması açısından. Mesnevilerden bahsettik. Leyla ile Mecnun. <clears throat> Tanzimat edebiyatında da romanlar. Bakıyorsunuz Destanlar dönemi. Destanlar dönemi halk hikayesi, halk edebiyatı ve divan edebiyatı olarak ikiye ayrılıyor. Daha sonra Tanzimat edebiyatında roman olarak birleşiyor. Geçiyoruz. Biraz ön bilgi vereceğim. İlk çeviri romanımıza baktığımız zaman bizde ilk roman yazılmadan önce ilk roman çevirisi vardır. Tabi Yusuf Kamil Paşa ile ilgili şöyle bir ifade kullanılır. Yusuf Kamil Paşa Telemak adlı romanı çevirdiğinde bunun roman olduğunu bilmediği söylenir. Ee, ilk çeviri romanımız Yusuf Kamil Paşa'nın Telemak adlı eseridir. Fenelon'a aittir. Yusuf Kamil Paşa'ya ait değildir. Çevirisi Yusuf Kamil Paşa'ya ait olan eserdir. İlk yerli romanımız Taşık Talat ve Fitnat, yani Talat ve Fitnat'ın Aşkı, Şemsettin Sami'nin eseri. İlk edebi romanımız İntibah, Namık Kemal. İlk realist romanımız Araba Sevdası, Recaizade Mahmut Ekrem'in eseridir. İlk köy romanımız Karabibik, işte Antalya'nın Kaş ilçesindeki Yosturoğlu'nu anlatan eseridir. Nabizade Nazım'a aittir. İlk tarihi romanımız Cezmi. üçüncü Selim döneminde Adil Giray olarak bilinir romanın adı. Namık Kemal tarafından yine kaleme alınmış bir eserdir. İlk psikolojik romanımız Eylül, Mehmet Rauf tarafından kaleme alınmış bir eserdir. Ve batılı anlamda ilk romanımız Mavi ve Siyah, Halit Ziya Uşaklıgil tarafından kaleme alınmış eserimizdir. Devam ediyoruz. Burada biraz Tanzimat romanından bahsetmek gerekiyor. Tanzimat romanının özelliklerinden biraz derinlemesine bahsetmem gerekiyor. bin sekiz yüz altmışta Şinasi'nin Agah Efendi ile Tercüman-ı Ahval gazetesini çıkarmasıyla başlayan bir dönemden bahsediyoruz. Bu derginin, pardon, bu gazetenin şöyle bir önemi var. Bizim e, biraz önce gördüğümüz romanlar ve adını henüz zikretmediğim birçok romanımız aslında gazetelerde tefrika ediliyor. Tefrika ediliyor ne demek? Yani bölüm bölüm, kısım kısım basılıyor. Daha sonra kitap haline getirilerek okuyucunun önüne konuyor. Normalde gazetelerde, köşelerde küçük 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 verilir. Daha sonra kitap haline getirilir.
Roman türün, roman türünün örnekleri batılı yazarlardan yapılan çevirilerdir. Bu önemlidir. Akabinde Batı romanının taklit edilmesi yoluyla da ilk yerli romanlarımız yazılmaya başlıyor. Tanzimat roman, romanının genel özelliklerini birinci dönem ve ikinci dönem olarak ayırıyoruz. Birinci döneme baktığınızda toplum için sanat anlayışı, ikinci döneme baktığınızda sanat için sanat anlayışı. Birinci döneme baktığınızda konular günlük hayattan ve tarihten alınırken ikinci dönemde sadece günlük hayattan alınıyor. Birinci dönemde cariyelik, yanlış batılılaşma, görücü usulüyle evlilik, alafrangalık özentisi işlenirken ikinci dönemde buna mukabil, yani buna ilaveten daha doğrusu miras yedilik konusu işleniyor. Kimden bahsediyorum? Felatun Bey'den bahsediyorum örneğin. Ee, burada kişilerin tek yönlü ele alındığını biliyoruz. Birinci dönemde iyiler mükafatlandırılıyor, kötüler cezalandırılıyor. Kişiler gerçeğe uygun çiziliyor. Yani hem iyi tarafı hem de kötü tarafı var. Baktığımızda birinci döneme tekrar olayların akışında rastlantılara çok yer veriliyor. Mesela e, Yeşilçam filmleri gibi düşünün bunu. E, romanın sonunda kardeş çıkma olayı var. E, Taşikü Talat ve Fitnat'ı hatırlayın. Orada e, Fitnat'ın düştüğü durum Ali Bey. E, hatırlarsanız romanın içeriğinde aslında daha sonra bir muska muskanın içine bakıyor ve orada e, almış olduğu, edinmiş olduğu bilgiyle aslında kendi kızı olduğu ortaya çıkıyor mesela. Bu yönüyle çok eleştirilir. E, birinci dönem edebiyatındaki o rastlantılıklar. E, bu kadar mı olur? Dünya bu kadar küçük mü? Çok fazla rastlantı vardır böyle. E, yazarın kişiliğini gizlememesi kusurdur. De, şunu da söyleyeyim. Olayların akışındaki rastlantılar ikinci dönemde azdır. Realizmde daha az, daha böyle e, silik bir şekilde bahsedilir bundan. O kadar derinlemesine sürekli mütemadiyen göze çarpan bir rastlantılık yoktur ikinci dönemde. Realizmin etkisinden mütevellit. Bakın ikinci dönemde yazar kişiliğini gizlemeye çalışıyor. Bu mesela önemlidir. Birinci dönemde bu yoktur. Bakın birinci dönem eserlerine baktığınızda olay akışı kesilerek bilgi ve öğüt verme vardır. Anlatır anlatır ortasında size bir yemek tarifi pat veya birinin e, bir kalenin tarihinden veya bir e, Ne diyeyim? Bir pastanın yapılışı, bir yemeğin yapılışından bahsetme gibi. <clears throat> Bilgi ve öğüt verilmez ikinci dönemde. Tasvirler birinci dönemde süs ve dolgu unsurudur. Mesela İntibah romanında, Namık Kemal'in İntibah romanının girişini açık hatırlayın. Çamlıca tasviri vardır. Çamlıca tasvirinin romanın içeriğiyle ilgili bağı yoktur. Sadece bir giriş yapılmıştır burada. Ama ikinci döneme baktığınızda tasvirler <clears throat> süs ve dolgu unsuru olmaktan çıkarılır, olayın içine dahil edilir. Birinci dönemde halkı eğitmek, halka okuma alışkanlığı kazandırmak önemlidir. İkinci döneme bakıyorsunuz, dil sanatlı ve ağırdır. Yani ikinci dönem yazarları herkes beni anlasın derdinde değildir. Böyle bir e, retorik derdi yoktur. Birinci döneme tekrar bakalım. Dil şiire göre sadedir. İkinci dönemde realizme ve naturalizme yöneliş başlar ve dili sanatlı ve ağırdır. Birinci dönemde rom- romantizm akımının etkileri görülür. Baktığımız zaman Namık Kemal, Ahmet Mithat, Şemsettin Sami temsilcileridir. İkinci döneme baktığınız zaman Recaizade Mahmut Ekrem, Sami Paşazade Sezai ve Nabizade Nazım ön plana çıkar. Devam ediyoruz. Kısaca böyle bir genel görüntü vermek istiyorum. Ee, romanın gelişimiyle ilgili. Tanzimat'ın birinci dönemi, Tanzimat'ın ikinci dönemi, Servet-i Fünun dönemi, Milli Edebiyat dönemi olarak dört dönemde roman farklı şekillerde ele alınmıştır. Mesela birinci dönemde baktığınızda toplum için sanatken Tanzimat'ın, Tanzimat'ın ikinci döneminde sanat için sanat. Servet-i Fünun döneminde yine aynı şekilde sanat için sanat. Milli Edebiyat'ta bakıyorsunuz tekrar toplum için sanata dönüş var. Evet, Tanzimat'ın birinci dönemine tekrar bakıyoruz. Dil şiire göre sade, ikinci döneminde e, önceki döneme göre ağır, Servet-i Fünun'da süslü ve ağır, Milli Edebiyat'ta süslü ve ağır. Birinci döneme Tanzimat'ın bakıyorsunuz. E, pardon, burada Milli Edebiyat'ta süslü ve ağır ifadesi yanlış oldu. Milli Edebiyat'ta dil süslü ve ağır değildir. Özür diliyorum. Devam edelim. Tanzimat'ın birinci dönemi baktığımız zaman romantizmin etkisindedir. İkinci dönem realizm, naturalizm. Servet-i Fünun dönemi realizm, naturalizm. Milli Edebiyat dönemi realizm. Tanzimat'ın birinci dönemine tekrar bakıyoruz. Kahramanlar tek yönlü, iyi kötü zıtlığı vardır. Kahramanlar gerçeğe yakındır. Kahramanlar gerçeğe uygundur. Gerçeğe uygundur ve gerçeğe yakındır. Bakın Servet-i Fünun dönemi edebiyatında burada bu katkıyı sağlayan kişi Halit Ziya Uşaklıgil'in eserleridir. Milli Edebiyat döneminde de idealist karakterler vardır.
Mesela e, Ahmet Cemil'i hatırlayın. Kurtuluş Savaşı'nda e, tamamen idealist diyemem ama belli noktalarıyla idealize edilmiştir diyebilirim. E, yazar kişiliğini gizlemez. Tanzimat'ın birinci dönemine baktığınız zaman olay akışını keserek bilgi ve öğüt verme var. Tanzimat'ın ikinci döneminde de olay akışını kesme yok. Bilgi ve öğüt kesinlikle verilmiyor. Servet-i Fünun döneminde de teknik yönden başarılıdır. Neden sonuç ilişkisi kurar. Yine e, Halit Ziya Uşaklıgil'in e, katkısını görüyoruz burada. Milli Edebiyat dönemine baktığınız zaman Türkçülük ve milliyetçilik tezleri öne çıkar. Bu noktada da e, biraz önce bahsetmiş olduğum idealist karakter tipi. Bunu ortaya koyan kişi ya da karakterdir diyebilirim. Evet. Bunlara ekstra ekleyebileceğim bir şey var mı diye şu an bakıyorum. Son olarak da şundan bahsetmek istiyorum. Tanzimat'ın birinci döneminde Şemseddin Sami'nin Taşkü ve Taşkü Talat ve Fitnat'ından bahsettik. Namık Kemal'in İntibah'ından da farklı isimleri de var. Son Pişmanlık ve Sergüzeşti Ali Bey. Bunlar önceki isimleriydi. En son ismi İntibah oluyor ve İntibah olarak kalıyor. Cezmi yine Namık Kemal'e ait Adil Giray'ı anlattığı eseridir. Ahmet Mithat Efendi'nin Felatun Bey ve Rakım Efendisi ki bu Tanzimat devrinin e, romantizm etkisinde yazılmış olan en belirgin eserdir diyebilirim. Birazdan onu işleyeceğim. Henüz on yedi yaşında. İkinci döneme baktığınız zaman Recaizade'nin Araba Sevdası, Sami Paşazade'nin Sergüzeşti, Köleliği anlattığı eseri Dilaşup, Nabizade Nazım'ın Karabibik ilk köy romanımız, Zehra ilk psikolojik roman denemesi olarak biliniyor. Tanzimat romanını örnek dediğim Felatun Bey ve Rakım Efendi'den biraz bahsedeceğim. Doğu-Batı çatışması işleniyor. İsimler sembolik. Rakım Efendi ideal doğuludur. Felatun Bey batı taklitçisidir. Alafranga bir tiptir. Felatun Bey miras yedi tiplerin öncüsüdür. Rakım Efendi çalışkanlık ve tutumlu, tutumluluğu simgeler. Felatun Bey tembellik ve israfla hayatını tüketenleri temsil eder. Romanın sonunda da zaten bunu acı bir şekilde bunun bedelini ödüyor. Halkın anlayabileceği bir dil kullanılmıştır. Yazar araya girerek yorumlar yapar. Ne demiştik? Teknik yönden kusurludur bu özellik demiştik. Devam ediyoruz. Yazar Rakım Efendi'nin tarafını tutar. Onu mutlu eder. Felatun Bey'i de iflas ettirir.
Evet, romanların tarihçesiyle, daha doğrusu e, Türk Edebiyatı'ndaki romanın tarihçesi birinci dersimiz için bu kadar. Bir sonraki derste romanın Servet-i Fünun dönemindeki e, yeriyle ve Milli Edebiyat dönemindeki yeriyle ilgili e, bilgileri sizinle paylaşacağım. Hoşça kalın, iyi günler diliyorum.